Dursun Özbek çıldırdı. Ya Atatürk olacak ya da Galatasaray yok. Cumhuriyet'in 100. yılında büyük tartışmalar eşliğinde Arabistan'da oynanacağı açıklanan Süper Kupa maçı iptal oldu. İstiklal Marşı ve Atatürk'le alakalı düşmanca tutum sergileyen Araplara en güzel cevap ülkemizin iki güzide kulübünden geldi. Ne Ali Koç ne de Başkanımız Dursun Özbek geri adım atmayarak Atatürk yoksa biz de yokuz diyerek temsili TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi'ye büyük tepki gösterdi. Sonuç olarak Atatürk yine kazandı, Türkler yine kazandı. Süper Kupayı da hem Galatasaray hem de Fenerbahçe kazandı. Taraftarlar kulüplerin maça çıkmama kararlarından büyük memnuniyet duyduklarını sayısız sosyal medya paylaşımıyla dile getirdi. Ünlü tarihçi İlber Ortaylı'nın da dediği gibi, adam mezardan savaşıyor ve kazanıyor. Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti kırmızı çizgimizdir. Nokta. Galatasaray'dan Leo Ortiz bombası. Ara transfer sezonu için şimdiden yıldız avına çıkan Galatasaray, Brezilyalı futbolcu Ortiz için Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılıların yıldız futbolcuyla ilk görüşmesini yaptığı öğrenildi. İlk 11'deki yerini Davinson Sanchez'e kaptıran ve bu nedenle devre arasında ayrılma ihtimali yüksek gözüken Nelsson'un yerine stoper almak isteyen Galatasaray'da arayışlar başladı. Brezilya basını Cimbom için flash bir isim ortaya attı: Leo Ortiz. Red Bull Bragantino forması giyen Ortiz'le Galatasaray'ın ciddi şekilde ilgilendiği, hatta kulübüyle ilk görüşmenin de gerçekleştiği belirtildi. Brezilya basını geçtiğimiz günlerde Leo Ortiz için Fenerbahçe'nin de devrede olduğunu yazmıştı. Brezilya'dan Palmeiras'ın da başarılı oyuncuyu istediği biliniyor. Kariyeri boyunca Brezilya ekiplerine forma giyen Leo Ortiz, Red Bull Bragantino'nun takım kaptanlığını da yapıyor. Brezilya milli takımında daha önce kadroya çağrılsa da forma şansı bulamayan Ortiz için kulübünün 6 milyon eurodan kapıyı açtığı öğrenildi. Galatasaray'dan sürpriz karar. Galatasaray'da kış transfer sezonunda yapılacak takviyeler için çalışmalar devam ediyor. Yaz döneminde olduğu gibi takıma yapılacak eklemeler için öncelik iki pozisyona verilmiş durumda. Sol bek ve orta saha. Sarı Kırmızılılar sezon başına Tottenham'dan Tanguy Ndombele'yi kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Fransız yıldız şu ana kadar sergilediği performansla bu bölgede beklentileri karşılayabilmiş değil. Sarı Kırmızılıların orta sahanın ortasına kesin olarak bir takviye yapması bekleniyor. Öte yandan göğüs kasında meydana gelen yırtık nedeniyle ülkesi Portekiz'de ameliyat edilen ve 3 ay sahalardan uzak kalması beklenen Sergio Oliveira için sürpriz bir karar alınacak gibi gözüküyor. Cimbom'da sakatlığı nedeniyle sahalardan uzak kalacak oyuncuyla sözleşme feshi veya kontratın sezon sonuna kadar dondurulması gibi yöntemlerle kontenjanda yer açılması üzerinde görüşler hakim durumda.
Galatasaray'dan forvete Mateta hamlesi. Golcü arayışları doğrultusunda transfer çalışmalarında bulunan Galatasaray özellikle İngiltere Premier Ligi'nde forma giyen isimler üzerinde yoğunlaştı. Sarı Kırmızılı kulübün gündemine gelen son santrafor Crystal Palace'tan. İngiliz ekibinin 11 milyon euroya renklerine bağladığı ancak beklentileri karşılayamadığı için gözden çıkardığı Jean-Philippe Mateta'nın bir süredir Galatasaraylı yetkililerle temas halinde olduğu öğrenildi. 1.92 boyundaki Fransız golcünün satın alma opsiyonuyla birlikte kiralanması konusunda İngiliz kulübüyle yapılan toplantılarında olumlu geçtiği öğrenildi. Kadrosunda hava toplarına hakim, güçlü ve fizikli bir santrafor görmek isteyen Okan Buruk'un da Mateta'ya tam not verdiği bildirildi. Galatasaray yeni Pogba ile masada. Galatasaray'da 6 numara transferinde gündeme gelecek vadeden bir isim geldi. Fransa Lig 1 ekiplerinden Strasbourg forması giyen 20 yaşındaki merkez orta saha Habib Diarra menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen genç yıldız adayı için kulübünün 10 milyon euronun üzerinde bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Juventus ve Arsenal ilgileniyor. 21 yaş altı olduğu için Diarra Galatasaray'a transfer olması halinde yabancı kontenjanında sıkıntı yaratmayacak. 3 sezon önce Strasbourg'la A takım maçlarına çıkmaya başlayan Diarra geçen sezon 30 maçta 3 gol 3 asistlik performans ortaya koydu. Kulübüyle 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransızın güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Galatasaray'dan Niguez hamlesi. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi 29 yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini 6 milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri 10 milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem 90 milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerini Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak.
Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer çalımı. West Ham United forması giyen Thomas Soucek için Galatasaray ve Fenerbahçe yarışa girdi. Oyuncuyla ayrıca Suudi Arabistan kulüpleri de ilgileniyor. Kış transfer sezonunda yıldız orta sahaya imzayı attırmak isteyen İstanbul'un iki devi transfer görüşmelerini sürdürüyor. Sky Sports'ta yer alan habere göre Galatasaray ve Fenerbahçe sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Çek orta saha Thomas Soucek için yarışa girdi. Bu transferi devre arasında bitirmek isteyen ve 10 milyon euroyu gözden çıkaran Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'nin birkaç adım önünde bulunuyor. Habere göre Suudi Arabistan ekipleri de yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için oyuncuyla görüşmelerini sürdürüyor. Yetenekli futbolcu kariyeri boyunca 66 gol atıp 25 de asist yapma başarısı gösterdi. Güncel piyasa değeri 35 milyon euro olan Soucek'in en yüksek piyasa değeri ise 45 milyon euroyu bulmuştu. 2020 yazında 16 milyon euro bonservisle West Ham'a imza atan 29 yaşındaki yıldız Galatasaray'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'dan Ndidi bombası. Orta sahaya takviye için yoğun temaslara devam eden Galatasaray'ın Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Nijeryalı yıldız Ndidi ile bir görüşme yaptığı iddia edildi. 27 yaşındaki yıldız oyuncunun maliyeti nedeniyle transferi sezon sonuna bırakarak bonservis bedeli ödememeyi planlayan Sarı Kırmızılılar Ndidi ile de Ocak ayından itibaren pazarlıkları başlatacak.